Sevgili DönüşümHane yolcuları, yol arkadaşlarım, bu videomda ilk etapta sizlere DönüşümHane isminin kısaca anlamından bahsedeceğim. Hemen ardından içsel diyalog şeklinde gerçekleştirdiğim ve gölgelerimle buluşma yolculuğum adını verdiğim paylaşımlarıma geçeceğim. İlerleyen videolarımda ise spesifik konularla bağlantılı olan gölgelerimizle buluşup kucaklaşmamızı, karanlık yanlarımızla barışıp onları aydınlığa çıkarmamızı hedefleyen içerikler paylaşacağım. Sizlerin de kalbinde aydınlanma yolunda kıvılcımlar oluşturmasına niyet ederek hazırlamakta olduğum bu videolarımın devamını isterseniz beni dinlerken kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğeni ve hype tuşlarıyla desteklemenizi rica ediyorum. Evet, İnşirah suresinde de belirtildiği gibi her zorlukla, meseleyle beraber muhakkak kolaylığın veya bir faydanın var olduğu hakikati ruhsal yolculuğumda en önemli pusulam olmakta. Zorlukların arka planında yüksek benliğimizin ruhsal olgunlaşma aşkı yattığını, içimizdeki vicdan mekanizmasının uygun gördüğü bir müfredat programı kapsamında hayatlar yaşadığımızı fark ettiğimizde bu dünya okulunun amacını anlamaya başlıyoruz. Bu anlama halini idrak ettiğimiz bedenimizdeki alan ise merkezini kalp çakramızın oluşturduğu göğüs bölgemiz. Tasavvufta letaifler olarak geçen ve 5 noktada kendini gösteren enerji merkezlerimizin göğsümüzde kapladığı ve kapsadığı o alan. İşte orası dönüşümhanemiz. Dönüşümü en hakiki haliyle hissettiğimiz alanımız. Yani dönüşüm zihinde oluşunca değil, ancak kalbe, dönüşümhaneye indirgenince gerçekleşiyor. Bireysel düzlemde dönüşümhane, işte bu kalp çakramızın merkezini oluşturduğu göğüs alanımızken, bütünsel düzlemde dönüşümhane içinde yaşadığımız bu gezegen, yani dünya okulu. Zira içerisi nasılsa dışarısı da öyle. Dünya okulu bir dönüşümhane ise bizler de dönüşümhane yolcularıyız, öğrencileriyiz. Görüyoruz ki bizler bu dünyaya öğrenmeye, öğrendiklerimizi kalben idrak etmeye, doğmadan önce oluşturduğumuz yaşam planımızı gerçekleştirmeye, yani kendimizi ıslah etmeye, kamil insan olma yolunda olgunlaşmaya geldik. İçimizi dönüştürdükçe yaşadığımız dünyayı da dönüştürmekte olduğumuzu anlamaya geldik. Ancak bu anlama kısmında bazen unutkanlığa kapılıyoruz, kayboluyoruz. O zaman da ilahi sistem bize ilahi planımızı hatırlayalım diye bazı hatırlatıcılar gönderiyor.
Bunlar bize ilk bakışta zorluk gibi görünse de yüksek benliğimiz için sadece kendimizi ıslah etme vesileleri. Hatta bu nedenle bazı hatırlatıcıları henüz bedenlenmeden önce yüksek benliğimiz seviyesinde ailemiz çatısı altında var olmaları ve neredeyse yaşam boyu bize ders vermeleri için biz seçiyoruz. Ruhumuz planını ego benliğimiz nedeniyle şaşırmasın, şaşırsa da unutmasın diye o zorlukları hayatlarımızın en orta yerine yüksek benliğimiz seviyesinde biz alıp yerleştiriyoruz. Yaşadığımız hiçbir zorluk sistem bize karşı olduğu veya bizim beceriksiz, basiretsiz, şanssız olduğumuz için bize dayatılarak yaşatılmıyor. Yüksek benliğimiz ruhani seviyede ıslah olabilmemiz adına öyle uygun gördüğü için bizim tarafımızdan hayatımıza çekiliyor. Yani aslında bu hayat kendimizden kendimize gerçekleştirdiğimiz bir öğrenme yolculuğu. Öğrendiklerimizi kalbe indirgeyerek tekamülümüzü hoşça gerçekleştirip bilincimize güzellikler katarak vakti geldiğinde yeniden yuvaya döneceğimiz bu yolculukta zaman zaman destek almayı seçenlerle DönüşümHane Koçluk Merkezim'de buluşmaya davet ediyorum. Ve kadiri mutlak olanla içsel diyaloğumu yüksek benliğimle hizalanarak şimdi buradan sizlerle paylaşmaya başlıyorum. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım, bolluğun babamın enerjisinden, bereketin de annemden bana aktığını fark ediyorum. Neden bu anne babayı, bu bedeni, bu cinsiyeti, bu kardeşleri, bu ülkeyi ve bu dönemi seçtiğimin cevaplarını ruhumda adım adım şefkatle, sabırla keşfetmeye izin veriyorum. Ruhum benim özüm. Ben aslında bir ruh varlığım, bir ışıktan ibaretim. İçinde insanlık tarihinin hikayelerini barındıran çok boyutlu, çok katmanlı bir ışık hüzmesiyim. Aslında o hikayelerdeki herkes benim. O hikayeler bana ait. O hikayelerde olmuş ve şu an hayatımda olan her şey kendimden kendime bir yolculuğun parçaları. Zaman zaman bu hikayelerden bazılarının kalıplarına zorlandığımı fark ediyorum. Aslında kalıplarına zorlandığım her bir hikayede yarım kalmış veya hatalı olmuş neler varsa şu an onları tamamlamaya veya düzeltmeye çalıştığım bir yolculuktayım. Hayatın anlamı diye diye kendimi arayışlara açtığım bu yolculukta gerçekten tamamlamam veya düzeltip doğrusunu öğrenmem gereken durumlarla mı meşgulüm, yoksa amacımı unutup kurban rollerine mi düştüm anlamaya başlıyorum.
Neden hep böyle tatsız olaylar benim başıma geliyor? Sızlanışında mıyım? Aile karması diyerek ben ne yapabilirim ki? Soydan gelen bir durumun etkisi diyerek kendi hayatımın sorumluluğunu almaktan kaçıyor ve kurban bilincine mi sığınıyorum? Yoksa ruhumdaki hangi geçmiş dersleri düzeltmek için bu soy hattını özgür irademle benim seçtiğimi anlamaya mı yoğunlaşmalıyım? Artık idrak ediyorum. Ruhuma hikaye kaydı olarak yerleşmiş geçmiş deneyimlerimde bolluğa sahipken bunu kötüye kullanmış olduğumu ve bu nedenle çok ruhani bir seviyede bu bedenle bu hayata doğarken bana ders olsun diye bolluğu kendime yasakladığımı içime döndükçe hatırlıyorum. Onca yıl bolluğum kısıtlı diyerek suçladığım babamdan, o babayı kendine eş olarak seçip bana zorluklar yaşattı diye sızlandığım, ben daha iyisini yaparım diyerek meydan okuduğum, meydan okudukça daha çetin olaylarla sınandığım annemden tüm kalbimle özür diliyorum. Ruhumdaki hikayelerde yerini almış, geçmiş deneyimlerimde bildiğim bilmediğim, hatırladığım hatırlamadığım, bolluktan gelen gücümü kötüye kullanarak mağdur ettiğim, üzdüğüm kimler olduysa şimdi her birinizle zamandan, mekandan, boyutlardan ve katmanlardan bağımsız bu ortak kuantum sahada ruhen bir araya geliyorum. Ve her birinizden tüm kalbimle özür diliyorum. Af diliyorum. Tasavvufta bahsi geçen nefsin 7 mertebesinden en dip nefis olan nefsi emmareden bir üst nefis olan nefsi levvameye geçiş aşamasında şart dedikleri, mutasavvıfların tövbe istiğfar olarak adlandırdığı bu eylemin ne kadar da gerekli ve önemli olduğunu şimdi kavruyorum. Evet, insanım. Yok saydığım, başkalarında kınadığım, karanlıkta kalmış yanlarım, gölgelerim var. Evet, belli ki ruhumun derinliklerinde o karanlıkları barındırıyorum. Ve belli ki ben daha doğmadan önce henüz bir ışık hüzmesiyken o ilahi boyutta bu karanlıklarımdan bazılarının bedelini ne pahasına olursa olsun ödeyeceğime, kendimi o karanlıklarımdan bir şekilde ıslah edeceğime dair kendime ve ilahi sisteme söz verdim, kontrat yaptım. Kader planı ruhani seviyede ben belirledim. Evet, insanım. Dolayısıyla tüm bunları unutanım.
İçine doğduğum bu amaçlı senaryonun aslında başrol oyuncusuyken endişeyle oyunun dışına atılacağından korkan, korkuyla kendini durduran, olanlardan ötürü etrafta suçlu arayarak yan rollere sıkışan, sesini duyuramayacağını, görülemeyeceğini düşünen bir oyuncu çırağıyım. Ama aynı zamanda da ruhsal planını hatırladığında tarihe adını yazdırabilen, gezegende fark yaratabilen, insanlığa faydalı olabilen, hayat amacı yolunda şükürle yaşayıp başkalarına ilham olabilen bir insanım. Evet insanım, uykudayım. Günlük hayat telaşesi illüzyonunda tüm ömrünü uykuda geçirebilen bir canlıyım. Ama aynı zamanda da ruhsal yanımı fark ettiğimde uyanmam gerektiğini, hakikatin görünenden ibaret olmadığını kavrayabilen, uyanabilir bir ışık varlığım. Tüm gölgelerimi şimdiden sevgiyle kucaklıyorum. Her bir gölgemle birer birer tanışıp onları bağrıma basacağım. Bu yolculukta bana eşlik ederek sizler de kendi gölgelerinizi keşfedebilir ve kendi içsel çocuğunuzla katman katman hafifleyerek buluşabilirsiniz. Hayat amacınızı hatırlayarak neden bu dünyada var olduğunuzu bilen ve sızlanarak günlerini, yaşam enerjisini tüketmek yerine her an şükreden bireyler olma yolunda fark yaratmaya başlayabilirsiniz. Bu içeriklerin devamını üretmemi isterseniz lütfen yorumlarda belirtiniz ve kanalıma abone olarak videolarımı beğeni ve hype tuşlarıyla destekleyiniz. Sevgilerimi kalbimden kalbinize gönderiyorum ve hepimizi kadiri mutlak olan Allah'a emanet ediyorum.